Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde kümenin elemanı ve eleman sayısı yaprak test birin çözümlerini yapacağız. Bu testi P D F formatında indirmek istiyorsanız aşağıda açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Bu testi henüz çözmemişseniz öncelikle testi çözüp sonra gelip buradan çözümleri kontrol etmenizi size tavsiye ediyorum. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi de açmayı unutmayın diyorum ve hazırsanız çözümlere başlıyorum. İlk sorumuzda aşağıdakilerden hangisi Diyarbakır kelimesinin harfleriyle oluşturulan kümenin elemanı değildir diye sormuş. Bakın Diyarbakır kelimesinin harfleriyle oluşturan kümenin elemanlarını tek tek bu şekilde D, sonra I değil mi? Sonra Y. Hatta buraya tabii şu şekilde bir küme parantezi açacağız. Buraya da bir kümemize isim vereceğiz. Mesela ne diyelim biz buraya? İşte A kümesi diyelim. Burası A kümesi olsun. D, I, Y, sonra A olur burası. R var, B var. Bakın A'yı burada tekrar yazamıyorum bu A'yı. Çünkü yazdım, yazmıştım orada. Sonra ne var? K var. K'yi yazmamıştım. Onu yazdım. Sonra I'yi yazmamıştık. Şunu yazdık. R, R'yi zaten bakın şurada vardı. O yüzden bir daha yazmadık. Diyarbakır kelimesinin harflerinden oluşan küme bu şekilde oluşmuş oldu. İşte bu kümenin elemanı A, bu kümenin elemanı mı? Evet, elemanı. Değildir soruyor çünkü bize. I, bakın bu kümenin yine elemanı. I, I de var burada. Yalnız bakın burada M diye bir eleman varmış kümenin içerisinde. Yok. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacak ilk sorumuzun. İkinci sorumuzda bir P kümesi vermiş. Aşağıda verilen elemanlardan hangisi P kümesinin elemanı değildir demiş. Bakın burada liste yöntemiyle vermiş P kümesini. Kaç tane elemanı var? Şöyle tespit edelim. Bakın şurada bir üç elemanı var. Daha sonra araya virgül koymuş. İki virgülün arasında kalan elemana dikkat edin. Bakın küme parantezi içerisinde B şeklinde bir tane elemandan oluşuyor bir tane daha. Sonra bakın yine iki virgülün arasında beş diye bir elemanımız var. Bir de şurada kalp sembolümüz var. Dolayısıyla bu P kümesi elemanı dört tane bu şekilde elemanlardan oluşuyor. Bize ne demişti? Bu kümenin elemanı değildir diye sormuştu. Bakın üç diye bir eleman var. Bu kümenin elemanı. Bu gitti. Sonra B. Peki B diye bir eleman var mı? Hayır. Bakın nasıl bir eleman var? Şu şekilde bir eleman var. Küme parantezi içerisinde B diye bir eleman var. Ancak böyle sadece B diye bir eleman var mı? Yok. İşte bu eleman olmayan cevabımız B seçeneği çıktı. Diğerlerine de bakalım. Bakın beş demiş. Şu şekilde beş diye bir elemanımız var. Kalp demiş. Kalp diye de bir elemanımız var. Üçüncü sorumuzda yukarıda liste yöntemiyle gösterilen B kümesinin eleman sayısı kaçtır demiş. Şimdi buraya B kümesine baktığımız zaman bakın şu şekilde sekiz şeklinde yazan, arada virgül falan da diye ayırmamış. O zaman bu şekilde sekiz e, kelimesiyle oluşan bir elemanlı bir kümeden bahsediyoruz. Yani Daha iyi anlamanız için ben bu B kümesini şu şekilde Venn şemasıyla göstereyim bakın. Noktayı koydum. sekiz diye yazdım. Şu şekilde yazarım. Biliyorsunuz Venn şemasında her bir nokta bir tane o elemanı gösteriyordu. Her bir elemana karşı bir nokta koyuyorduk. İşte burada şey, şey, bu şekilde ne oldu? sekiz diye bir eleman olan bir küme oldu. O zaman dolayısıyla bunun bir tane elemanı var. O da cevabımız A seçeneği olacak. Dördüncü sorumuzda aşağıda verilen kümelerden hangi iki kümenin eleman sayıları birbirine eşittir diye sormuş. Şimdi A seçeneğinde bir K kümesi vermiş. Kavun elemanı, yani K, A, V, U, N elemanlarından oluşuyor. Ancak arada virgülleri gördüğünüz için bunlar elemanları sayalım. Bakın şu birinci eleman iki, üç, dört, beş. Bu eleman, bu küme beş elemanlı bir küme. Peki L kümesi ne yapmış? Kavun diye yazmış. Arada virgül falan yok. Tek elemanlı. Biraz önceki sekiz yazan soru gibi düşünün. Bu tek bir elemanlı bir küme. Bu beş elemandan oluşuyor. Bu bir elemandan oluşuyor. Eleman sayıları birbirine eşit değil. O zaman A seçeneğini eledik. B'ye bakalım. Bakın burada K kümesinin elemanları bir var, dört var, beş var, üç var. dört tane elemandan oluşuyor. L kümesinin elemanları ise bakın bir var. Buradaki şu virgüllere dikkat edin bakın. bir var, dört var. Bir de küme parantez içinde beş virgül üç şeklinde bir eleman var. Daha iyi anlayabilmeniz için L kümesini şu şekilde bir şema yöntemiyle gösterecek olursam elemanlarını bakın noktayı koydum bir diye bir eleman yazarım. Noktayı koyarım dört diye bir eleman yazarım ve noktayı koyarım küme parantezi içerisinde beş virgül üç şeklinde bir eleman yazarım. Dolayısıyla bakın üç tane nokta koyabiliyorum. Çünkü burada üç tane e, bu şekilde ayrıldı. iki virgülle üç tane eleman birbirinden ayrılmış oldu. Dolayısıyla buradaki L kümesi eleman sayısı üç oldu. Peki bu dört, bu üç olduğuna göre bunların eleman sayıları da birbirine eşit çıkmadı. C kümesine bakalım. Yine virgüllere göre ayırıyorum bakın. Şu birinci eleman, ikinci eleman A B şeklinde üçüncü eleman var. Bu üç elemanlı bir kümemiz. L kümesi A var, A B var iki. Bir de küme parantez içinde şu şekilde bakın şöylece bir elemanımız var. Dolayısıyla bu da üç elemanlı bir küme. Peki burada da virgül var hocam diyebilirsiniz. Ancak bakın asıl virgüllerimiz şunlar bakın. Şuradaki ayırıyor. Sonra bu zaten küme parantezini açmış şu şekilde bir elemandan bahsediyor bana. Yani bu asıl ana virgüllere dikkat etmeniz lazım. bir, iki, üç tane eleman. Dolayısıyla doğru cevabımız çıktı. C seçeneği çıktı. D'nin neden olmadığını kontrol edelim. K kümesinde bakın bir, iki, üç tane elemana sahip. L kümesinde dört P bir, iki, dört S var, P S var, dört var. Dolayısıyla burada da dört elemanlı bir küme olmuş oldu. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz. Beşinci sorumuzda bir P kümesi vermiş. P kümesinin aşağıdaki hangisi doğrudur diye soruyor bize.
P kümesinin eleman sayısının beş olduğunu söylemiş. Bakın şu şekilde ana virgüllere şöyle bakalım. Şu birinci virgülümüz, ikinci eleman ayrıldı. Şu şekilde diğer elemanımız ve dördüncü elemanımız var. Bakın şu var. bir, iki, üç, dört tane elemana sahip. Dolayısıyla beş eleman sayısı beş için A seçeneği yanlış. Bu gider. B'de iki elemandır P demiş. Bakın iki diye bir elemanı yok. P kümesinin elemanlarını ben size yine şu şekilde Venn şemasıyla göstereyim. Bakın bir diye bir elemanımız var. İkinci noktamı koydum. Küme parantez şeklinde iki diye bir elemanımız var. Şu şekilde noktamı koydum. Küme parantezi şeklinde üç virgül dört şeklinde bu şekilde bir elemanımız var. Ve dördüncü noktamı koydum. Sadece beş diye bir eleman var. Dolayısıyla sadece bu şekilde iki diye bir eleman yok bakın. Küme parantezi içinde iki diye bir bu şekilde bir eleman var. O yüzden bu arkadaş yanlış. C'de üç elemanı değildir, e, P'dir demiş. Bu P kümesinin üç diye bir elemanı var mı? Bakın yok. Dolayısıyla üç elemanı değildir P olacak. Yani bu arkadaş doğru olmuş oldu. Bizde de doğruyu sorduğu için doğru cevabımız C seçeneği çıktı. D'nin neden yanlış olduğunu da inceleyelim. dört elemanıdır P'nin demiş. Bakın dört diye bir eleman yok. P kümesinin nasıl bir elemanı var? Küme parantezi içinde üç virgül dört şeklinde şu şekilde kalıp, şu şekilde böyle bir kalıp eleman var. Dolayısıyla bu arkadaş da yanlış olmuş oluyor. Altıncı sorumuzda aşağıdakilerden hangisi D kümesinin elemanıdır demiş. Gençler burada Venn şemasıyla göstermiş. Kazan, bakın bir tane nokta koymuş, kazanmak demiş. Yani kazanmak kelimesinden oluşan bir elemanlı bir kümemiz D kümesi. Dolayısıyla bu D kümesinin elemanı da ne olmuş oluyor? Kazanmak olmuş oluyor. Bunların hiçbir tanesi olmaz. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Yedinci sorumuzda K kümesi dersimiz kümesinin eleman sayısı kaçtır şeklinde sormuş. Yine bakın arada virgüllerle ayrılmamış. Buraya bir tane eleman koyduğu için o zaman biz K kümesi eleman sayısına ne deriz? Bir tane elemanla oluşan bir kümedir deriz. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Sekizinci sorumuzda M kümesi demiş, kare virgül, e, kare kelimesi var, virgül K harfi var, A var, R var, E var. Kümesin yukarıdakilerden kaç tanesi doğrudur diye soruyor. Şimdi burada birinci maddemizde M kümesinin eleman sayısı beştir demiş. Bakın elemanlara bakalım. bir bu eleman, iki bu var, üç var, dört var, beş var. Evet, beş tane elemana sahip, o zaman bu doğru. R elemanıdır M'nin demiş. R diye bakın şurada görüyorsunuz. R diye bir elemanı var mı? Var. Bu da doğru. Kar elemanıdır M'nin demiş. Bakın kar diye bu şekilde bir kelime var mı? Yok. O zaman bu arkadaş yanlış. Bir diğer maddemizde de K elemanı değildir M'nin demiş. Bakın şurada K'yı görüyorsunuz. Bu M kümesinin elemanı ama elemanı değildir demiş. O zaman bu da yanlış. Dolayısıyla iki tane seçeneğimiz doğru olmuş oluyor. Doğru cevabımız B oluyor diyoruz.
Dokuzuncu sorumuzda bir D kümesi vermiş. Rakamlar demiş. Nokta rakamlar. Yani D kümesi bir elemanlı bir küme. Rakamlar kelimesinden oluşan bir elemanlı bir küme. K kümesi de ne demiş? Alfabemizdeki ilk on beş harf demiş. İlk on beş harfi zaten yazabiliriz. Demiş ki yukarıda D kümesi Venn şeması ile ve K kümesi ortak özellik yöntemi ile gösterildiğine göre demiş. K kümesinin eleman sayısı D kümesinin eleman sayısından kaç fazladır diyor. Şimdi burada zaten D kümesinin eleman sayısının bir olduğunu söyledik. Peki K kümesinin eleman sayısı kaç? Alfabemizdeki ilk on beş harfi siz buraya yazdığınız zaman buraya on beş tane eleman, on beş elemandan oluşan bir küme yazacaksınız. Yani A, B, C, Ç, D, E bunları yazdığınız ilk on beş harfi zaten on beş tane oluşacak. Dolayısıyla K kümesinin eleman sayısı on beş, D kümesinin eleman sayısı birden kaç fazla? on dört fazla diyoruz. Doğru cevabımız D seçeneği oluyor. onuncu sorumuzda A kümesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Yanlış olanı bulacağız. A kümesi eleman sayısı dörttür demiş. Bakın virgüllerle şu birinci, şu ikinci, şurada da üçüncü virgülümüz var. Ayrılan elemanlar bakın bir, iki, şurası üçüncü eleman, şurada dördüncü eleman. A kümesi eleman sayısı dörttür demiş. Bu arkadaş doğru. B seçeneğinde bu gülücük sembolümüz var. Elemanıdır A demiş. Evet, böyle bir elemanımız var. Bu da doğru. C'de baklava dilimi şeklinde bir sembolümüz var. Elemanıdır A demiş. Bakın o da burada zaten. O da doğru. D seçeneğinde ise üçgen elemanıdır A demiş. Bakın üçgen elemanı değildir. Bakın A kümesinin dört tane elemanı vardır dedim. Bu elemanlar şu şekilde bir simile, biraz gözler kaydı gibi. Sonra alt alta yazayım ki net bir şekilde ayırt edebilin. Şu şekilde ikinci eleman var. Üçüncü elemanımız ne? Küme parantezinde üçgen virgül şöyle bir kalp var ama bu bir eleman. Bakın tek başına bir eleman olmuş oldu. Bir tane de kare diye bir eleman var. Bunlar var elemanlar. Dolayısıyla tek başına üçgen diye bir elemanımız yok. Bu yanlış olduğu için aradığımız cevap Denizli oluyor. on birinci sorumuzda yukarıda ortak özellik yöntemiyle gösterilen B kümesi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. B kümesinde on üçten küçük doğal sayılar diyor. E şimdi ben bu B kümesini şöyle liste yöntemiyle yazacak olursam her şey net bir şekilde ortaya çıkacaktır değil mi? on üçten küçük doğal sayılar. Küçük dediği için on üç alamam. on iki alırım. Sonra on bir alırım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfırı da almak zorundayım. Çünkü sıfır da bir doğal sayı. Dolayısıyla bakın burada on üç tane eleman var. Ancak B kümesinin eleman sayısı on ikidir demiş. Bakın birden on ikiye kadar on iki tane eleman, bir de sıfır olduğu için on üç tane eleman olmuş olacak. Dolayısıyla bu arkadaş yanlış. B seçeneğinde on dört elemanıdır B'nin demiş. on dört diye bir eleman yok. Hayır. Bu da yanlış.
C'de on beş elemanı değildir B'nin demiş. Evet, on beş diye bir eleman yok. E bu doğru. Bunu bulduk. D seçeneğinde on üç elemandır B'nin demiş. on üç diye bir elemanımız var mı? Hayır, yok. O yüzden bu da yanlış. O yüzden aradığımız doğru cevap C seçeneğinde var. on ikinci ve son sorumuzdayız. Olduğuna göre M'nin eleman sayısı artı S kümesinin eleman sayısı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bakın burada M kümesinin dersimiz şeklinde arada virgül falan ayırma olayı yok. Bir tane kelimeden, yani dersimiz kelimesinden oluşan bir elemanlı bir küme. Bunun eleman sayısı bir olmuş oldu. Yani şu M'nin eleman sayısı bir oldu. Artı S kümesinin eleman sayısına bakalım. Bakın virgüllerle şu şekilde ayrıldığına göre o zaman şurası bir, şurası iki, şurası da üç. üç tane eleman da burada var. üç bir daha dört olacak bu işlemimizin cevabı. O da aradığımız cevap A seçeneğinde var son sorumuzun.